Selam ve yeni beraberiz. Bugün konumuz kadınlar ve erkekler, her zamanki gibi. Bugün çok güzel bir konuyla beraberim sizinle. Mükemmel eşi nasıl seçeriz ve nasıl anlarız? Evet, bu benim erkeğim diye. Aslında erkekler için çok kolay, çok daha kolay çünkü erkekler hemen hisseder. Onlar bizden çok farklılar ve yeni tanıştığı bir kadında o özellikleri görür ve ona aşık olur ve evet bu benim kadınım söyler. Çünkü onlar için bu çok daha kolay. Birisi bizim için mükemmel arkadaş. Bizim için en önemlisi bir eş ilk önce arkadaş olmamızı. Çünkü onunla her konuda konuşabiliriz, hayallerimizi anlatabiliriz, yapmak istediklerimizi anlatırız ve o bizi en saf, en doğal halimizle kabul ediyorsa eğer ve ancak bir arkadaş ruhuyla bize bunu başarabiliriz. Çünkü erkekler bizim gibi değil ama bizim onlara ait olduğumuzu hissetmeleri için biz ilk önce onlarla çok iyi arkadaş olmamız gerekiyor ve her anda her ne olursa olsun bizim yanımızda olmak ister ve bize her konuda yardımcı olmak ister. Eğer böyle bir erkekle tanıştıysanız evet bu iyi bir seçim. İkincisi, aile değeri veren. Şimdi çok güzel bir ailede büyümüş, anneden babadan çok güzel bir aile tablosunu gördüğü için o da bir aile kurmak ister ve aile onun için çok değerli. Fakat anne ve baba ayrı olsa dahi anne hiçbir zaman babaya kötülemez ve çocukları, oğulları gözünün önünde küçük düşürmez. Ve erkek büyüdüğü zaman da kendine şöyle der: ben öyle iyi bir aile sahip olmak istiyorum ve mükemmel bir aileye sahip olmak için her şey yapar. Çünkü onun için aile çok önemli. Üç, sevgi veren, isteyen bir erkek. Yani size her anda sevgiyle yaklaşan, her anda sevgi vermek isteyen bir erkek. Evet, bu çok iyi bir eş olabilir. Çünkü o sizi elinizde tutar ve sizin bir tek saçınız bile zarar görmesini asla istemez. Çünkü onun için her şey sevgi demek. Ve böyle bir erkekle karşılaşırsanız çok şanslı olacaksınız. Dört. Büyük aile isteyen. Yani çok çocuk sahibi olmak isteyen, çok böyle büyük sofralar kurmak isteyen, devamlı bunun için çalışır ve o aileye sahip olmak, olmasının bedeli çok ağır olduğunu da biliyor. Çünkü devamlı çalışması lazım çocuklara bakabilmek için. Ve siz kızlar böyle bir erkekle karşılaşırsanız eğer o çok iyi bir eş. Çünkü çocukları istiyor ve büyük bir aile sorumluluğu almaya hazır eğer size bunları anlatıyorsa.
beş. Çalışmayı seven, çalışmaya adamış insanlar aileleri çok iyi bakar ve çok iyi bir eş olur. Çünkü o her zaman çalışmak ister, her zaman motive edilmesini ister, her zaman siz onun yanında olmasını ister. O yüzden öyle bir erkekle karşılaşırsanız eğer mutlaka inceleyin ve hangi erkek tipi olduğunu hemen çözün ve bakın o size uygun veya değil. Çünkü biz de kadınlar bazı çok çocuk sahibi olmak istemiyoruz. O zaman kendimize arkadaş tipi erkek seçiyoruz. Ya da ilgi sadece bana olsun ya da çocuklarıma olmasın ya da tek çocukla hayatımızı devam edelim ya da çok çalışan bir erkeği ben yapamam dersiniz eğer seçimlerinizi ona göre seçin. Çünkü seçenek var. Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Bilgilerinizi bekliyorum. Benimle paylaşın. Hep beraber yeni konuları keşfedelim ve kanalımı beğenmeye ve takip etmeye unutmayın. Lora Buz ve hiç kimse sizi sevmeye engel olamaz.